Aslında geç bile geçti. Na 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 günah. Aşık olan var mı aranızda? Eşini çok seven var mı aranızda? Ki senden biraz fazla. Şimdi hep kendi şarkılarımı söylüyorum. Bu da benim şarkım ya. Ulan yeter diyen vardır. O yüzden çok önemli bir adamı anmak istiyorum burada. Buradan mekanı cennet olsun. Ferdi Tayfur. Şimdi çok önemli bir sanatçıyı kaybettik tabii ama bu şarkının her konserinde alıyorum. Şimdi senden ricam herkes ama herkes, onu seven herkes cep telefonunun ışığını yaksın. Ben dahil telefonu alayım. Ben son 2, 3, 4 diye saydığımda yukarı kaldıralım. Bu görüntüyü ben paylaşayım. Bir şey olmaz. Kaç takipçim var lan benim Instagram'da? 7 milyon kişi görecek. Bir şey olmaz ha. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben sayınca telefonları yukarı kaldır ama ışıklarıyla. Çok güzel gör. Kapkaranlık yap burayı. Haydi güzel Karaman'ım, seni seviyorum. Mükemmelsin Karaman. İşte sen bu yüzden farklısın. Telefonları indir şimdi. İndir. Sayacağım, kaldırmaya hazır ol. Güzel Karaman'ım. Son, 2, 3, kaldır. Uykusuz geceleri sabahı bana sor. Yarım kalan aşkımın acısı bana sor. Uykusuz geceleri sabahı bana sor. Yarım kalan aşkımın acısı bana sor. Karaman. Bana sor.
Bana sor ki herkes duysun seni Karaman'dan. Mutluluğu bilirsin. Mutsuzluğu gel de Karaman'da beni bul ve bana sor. Hey! Bana sor. Yalnızlık, ayrılık, bana sor. Mutluluğu, mutluluğu bilirsin. Mutsuzluğu bana helal olsun. İndir. Son, iki, üç, dört. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, rüyalarda gördüğümü, uykusuz gecelerimi. Haydi ayanım.